Tek başıma yaşıyorum. Bu bir, bir senelik girdiydi eve. O bir senelikten sonra baktım evleri yapılmamış ya bilmem ne olmuş falan. Bunlar uzattılar. İyi olsun. Ben de dedim hadi beş sene oldu. Bitti dedim. Hadi ben bir şey yapacağım. Üç katı birden bakım evi yapacağım dedim. Hani o bakım evine tamam dediler. Teyze biz dediler sana hemen çıkarız. Ondan sonra oğlum bakıyor musun? Hep bakıyorum. Nasıl bakıyorsun yavrum? Hani birkaç ay böyle sürüklendi. Böyle bakıyorum diyor. Eğilip diyor arabadan bakıyormuş. Öyle dedim evler bulunmuyor. Emlakçıya gideceksin oğlum dedi. Ya ben gitmem emlakçıya. Ondan sonra para çok olurmuş hani. E, benim evde bedava oturuyorlar şimdi. bin dört yüzde oturuyorlar. Ondan sonra onu da ödemiyorlar. Onu da ödeseler onu da yok. Ama ödüyoruz diyorlarmış. Yalan beyanda bulunmuşlar böyle şeye, hüküm mahkemeye. Ben onlara çok kötü şeyler söylemişim. O kötü şeylerin bir tanesini konuşmam, konuşmadım ben. Hep yalan, çok yalancılar. Yani yalanla idare ediyorlar ama bir yerden o çıkacak o yalanlar onlara. Avukata gittim, avukatımız var ama o da bir şey yapamıyor ki. Ne yapsın? Eli kolu bağlı. Ne, bak on kişiye şey ettim, bir iki kişi şahit istiyorlar hani. Ondan sonra kimse şahitlik yapamadı korkudan. Evin harabeliğini görsünler, benim sıkıntımı görsünler. Ondan sonra onun orada oturmaya mecburiyeti olmadığını bilsin o da. Hani ne bileyim başka bunları istiyorum ben. Başka bir şey istediğim yok. Başka ne yazacaktım artık? O bilsin ya dedim hiç olmazsa. Her gün beddua ediyordu. Beddua da değil bela okuyordu. Oğlum etme, eyleme. Desem de fayda yok. Ondan sonra onun çıkarttığı kanun şimdi bir sımsıkı yapıştı. İşte abisinin hatırası için beni sorguya çekiyorlar. İki defa sorguya aldılar beni. İşte sen böyle böyle yazmışsın. Onların yalanlarını bana okudular. Dedim ben kabul etmiyorum bunlar. Hiçbirisi doğru değil. Doğru olan söyleyin ben dedim onu kabul ederim ben. Öz, yani kesseler kabul ederim. Yalansa kabul etmiyorum. Doğruysa kabul ederim.